Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu haftaki şipşak tariflerimizde içi marshmallow dolgulu, dışı ise çikolatalı kurabiyelerimiz var. Malzeme listemizi not ettikten sonra hemen yapımına geçebiliriz. Hadi buyurun. Kurabiye malzemelerimizi kabımızın içerisine tek tek alıyoruz ve bu arada hepsinin oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyoruz. Limon aroması bulundurmuyorsanız eğer yarım limonun kabuğunu rendeleyip ilave edebilirsiniz. Unumuzu da yavaş yavaş ilave ederek artık yoğurmaya başlayabiliriz. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar güzelce tezgahımızın üzerinde yoğuralım. Streç folyoya sarıp bir saatliğine buzdolabında dinlenmesi için kaldıralım. İyicene soğuyan ve dinlenen hamurumuzu buzdolabından çıkartalım. Ardından iki yağlı kağıt arasında merdane yardımıyla yarım santim kalınlığında açalım. Yuvarlak kurabiye kalıbıyla ya da bir çay bardağının ağzıyla tam yirmi adet eşit büyüklükte hamur keselim. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsimizin üzerine dizelim. Üzerine oda sıcaklığındaki tereyağından sürelim. Bir kürdan yardımıyla fazla şişmemeleri için tam orta kısımlarına delikler açalım. Ve yüz seksen derece önceden ısıttığımız alt üst ayarlı fırınımızda tam sekiz dakika pişirelim.
Benim kullandığım marshmallow ev yapımı vanilyalı. Siz isterseniz marketlerde bulunan marshmallowlardan da kullanabilirsiniz. Kapak olarak kullanacağımız kurabiyeleri tepsiden alıyoruz. Kalan kurabiyelerimizin üzerinde de marshmallowlarımızı diziyoruz. Biraz erimeleri için yüz seksen derecelik fırında bir dakika pişiriyoruz. Pişer pişmez kenara aldığımız kurabiyeleri üzerine bastırıp kapatıyoruz ve buzdolabında yarım saatliğine dinlendiriyoruz. Sütlü çikolatamızı ister mikrodalgada isterseniz de benmari usulü eritiyoruz. Marshmallow iyicene donduktan sonra erittiğimiz çikolatanın içerisinde kurabiyelerimizi bandırıp çatal yardımıyla alabiliriz. Ve ardından bir silpatın üzerine ya da yağlı kağıdın üzerine yerleştirebiliriz. Yine benmari usulü erittiğimiz bitter çikolatamızı sıkma torbasının içerisine alalım ve ucunu çok ince bir şekilde keselim. Ardından henüz donmamış olan kurabiyelerimizin üzerine zikzaklar çekerek serpelim. Artık buzdolabına kaldıralım ve donmasını bekleyelim. Ve işte gördüğünüz gibi ev yapımı marshmallowlu kurabiyelerimiz, yani tabiri caizse lupolarımız hazır. Şipşak tarifimiz işte bu kadardı. Umarım tarifim ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.